Herkese selamlar, merhabalar. Ne kadar yoğun istek var bu sıralarda. Azide abla, hafif göz makyajını nasıl yapıyorsun? Birkaç tane, birkaç ay önce Instagram'da bir iki fotoğraf yayınladım. Yani çok abartılı değil, kahve tonlarında çok doğal bir makyaj. Var yok arası. Yani hafif makyaj severlere çok uygun bir makyaj. Şu gözümde görmüş olduğunuz renk tonları. Kahverengi far paleti. Asla pahalı olmasına gerek yok. Ee, Türkiye için söylüyorum, Gratis ve Watsons'larda kahverengi tonlarında çok güzel far paletleri var. En azından dörtlülerden, yani bir tane hafif göz kapağında gördüğünüz renk, bir aydınlatıcı highlight'a ve birkaç tane de kahverenginin tonları olması yeterli. Eğer merak ediyorsanız nasıl olacak diye beğen tuşuna basmayı unutmayın. Far paletinizi bir siyah veya kahverengi göz kaleminizi alın ve videoyu bekleyin. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.